üç ile beşin arasındaki rakam yok. Gitti. Say saymayı biliyorsun değil mi? Uzat elini. Say hızlıca.
Bir, iki, üç, beş, altı,
Evet. Tamam. Bu elde altı parmak var. Doğru mu?
beş.
Say.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Şimdi bu elde sorun var sanırım. Bu elden sayalım. Hızlı.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Ana. on iki parmağın var.
On.
İki elini tut.
<laughs> On tane.
Öyle olması gerekir ama bir şey yanlış. Dur bakalım. Say.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On bir. Ha?
on bir çıktı. Nasıl oldu? Dur bir daha deneyelim. Sen say.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Nasıl oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Bir yerde hata yapıyorum. Neyi saymıyorum?
Benim elimi say belki.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Bak, benim elimi normal sayacaksın ama kendi elini üç ile beşin arası yok. Elimi say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, kendi elini say.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Senin elinde bir sorun mu var?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Nasıl oluyor? Bir say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, kendi elini say.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Sorun nerede?
Bilmiyorum. Aynı.
Altı parmağın var senin.
Hayır, aynı.
Farkında değil misin?
Aynı, aynı.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, beş, altı.
Bak bir daha yapalım. Benden say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Senden say.
Bir, iki, üç, beş, altı. Orada bir şey yok.
<laughs> Hatırlayabilirsin.
Bir, iki, üç, dört, beş.